Sen uykusuzluk nedir bilir misin? Tırnaklarına yastığı parçaladın mı? Gözlerini tavana dikip düşündüğün oldu mu bütün gece? Ve bütün bir gün belki gelir ümidiyle bekledin mi hiç? Gelmeyince, seni aramayınca öyle siyahladın mı? Sonra çekilip en koyusuna yalnızlıkları hatırladın mı? Sen günden güne erimeyi bilir misin? Ev bir ağacın vakar içinde ölmeyi, bir teselli aramayı, ıssız parklarda tenha yani sokaklarda ve bütün bir şehir uyurken uzaklarda ne divane yollara düşüp Yaşlanmış bir köpek gibi Eskimiş bir gömlek gibi Atılmışlığını hissettiğin oldu mu? Sevmekten, binler geceler boyunca yürümekten Elin ayağın yoruldu mu? yalnızlığın acısını bilir misin? Unutulmak bir hançer gibi saplandı mı sırtına? İçinde kıskançlığın zehirli çiçekleri açtı mı? Bütün gururunu çiğneyip sevdiğinin geçtiği yollarda bastığı toprakları eğilip öptün mü? Sen çaresizlik nedir bilir misin? Sen yokluk nedir gördün mü? Yanan başını Duvarlara vurup parçalamak geldi mi içinden? Sen her gün bir defa öldün. Öyleyim diye ayıplama beni. Bir gün kendini sonsuzluğun koynuna bırakırsan, Yaralı ve yenik bir asker gibi darılma. Unutma ki her seven isimsiz bir kavramandır. Unutma ki insan sevebildiği kadar insandır.